Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz eskavatörümüzün palet zinciri kırıldı. Bunun değişimini sağlayacağız. Hep beraber görelim. Gel Yasin. Yenisini aldık arkadaşlar. Takıp sökmesi çok zor. Oksijenle ısıtılıp çıkarılıp ve oksijenle ısıtılıp takılıyor. Biraz meziyetli bir iş. İşlem. Evet, Özgür ustamız balyozluyor. Isıttı az önce oksijenle.
Isıtmamız lazım abi.
Evet, kolay gelsin.
Sağ ol abi. Hoş geldin.
Sağ ol. Özgür Bey kolay gelsin.
Biraz ısıtak mı abi, ısıtak.
Ne oldu, çıkaramadınız mı?
Uğraşıyor abi ya.
He, şişmiş mi kafası?
Isıtmamız gerekiyor biraz.
Tamam.
Alttakini çıkarttık da üsttekini.
Tamam. Isıtalım.
Lazım.
Evet, Özgür ustamız oksijenle ısıtıyor. Gel yakından göster Yasin. Bu kafalarını ısıtıyoruz arkadaşlar. Genişliyor. Genişleyince pim daha rahat çıkıyor. Isıtmayınca yani bu pimin çıkma ihtimali yok. Görüyorsunuz buradan kırıldı. Zincir baklamız ortadan. Bunu yenisini takacağız. Yenisini de aldık burada arkadaşlar. Burada kutumuzun içinde biraz zor açılıyor. Çok sağlam bantlamışlar. Ağır bir malzeme olduğu için. Bu şekilde arkadaşlar yenisi. Diğeri buradan kırılmıştı. Orada gördüğünüz üzere bunu takacağız arkadaşlar ama önce eskisini çıkarmamız lazım. Eskisini de çıkarmak bayağı bir zor.
Şunu takala şunu.
Oynamıyor bile ya.
Şişti abi la, şiş gitmez ki, kesmem lazım.
Gitmiyor, kafası şişti.
Kafa şiş bak.
Pim çekeceğini.
Kafa şiş bak.
Usta bak kafa şişti, görüyor musun?
Çok çok şişti. İçine yumdu.
O zaman öbür taraftan vurak abi.
Bu yanına mı?
O taraftan vuralım.
Vuralım.
Vuramaz burada abi.
Şimdi
Aa, geçen
Pay verme orada.
ben o taraftan vuramam Özgür Bey.
Oradan da ben solam, ben vururum oradan da.
Kafadan değil, pim çekeceğini de pim şişer.
Kim çok acele mi? Tamam tut o zaman.
Evet, ısıtma işlemi yapılıyor arkadaşlar. Evet, motor ısınmaya başladı arkadaşlar. Buzağlar başladı. Evet, ısıttılar arkadaşlar.
Özgür Usta sen vur ya.
Ha?
Sen vur sen.
Orada.
Bir dakika.
Valla sen bu yana
Korkuyorum ya usta, ben elime vurdu diye. <laughs>
elim çapak var onun.
Bir dakika abi.
Ya. Ortalık olmadı.
Vur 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 vur. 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 Vur.
Gram oynamıyor ha.
Allah Allah. Bu ne ayak ya?
Siz vuramıyorsunuz
Bu yanı da şişti abi.
Yok şişme değil.
balyozla.
Yok, şişmedi orası.
Vuracağız, vuracağız.
Çok ısınacak.
Bu balyoz işi erkek işi Özgür Ustam.
Al.
Evet.
Herif işi bu balyoz işi.
Abi bu çok ısınacak ya. Bu
Görüşürüz. Bak sen esnaf.
Çok ısıttım bir de erimesin Malik Ustam.
yok ermez abi.
Bu biraz herif işi gibi geldi bana.
Vallahi.
Yani.
<laughs> Niye Özgür Usta'dan şüphem var?
Valla bilmiyorum. Bu biraz herif işi gibi geldi bana. Bakacağız. Söküp takarsa herifti demek ki.
Gaza da gelmeyiz ama hayırlısı.
Abi kıpkırmızı olsun ya. İçinde pası söksün onu.
Kıpkırmızı güzel olur değil mi Malik Ustam?
Tabi tabi tabi.
Isınır, daha kolay çıkar.
Tabi.
Şunun kafasını eritiyor arkadaşlar.
Özgür Usta, ondan bir şey yok Özgür Usta. Normalde bunun soğuk presle takılması lazım. Bu suyu gördüğünüz yere koparız abi.
Ha.
Bu öbürlerden çürük olur. Çünkü suyla söküyor bunu.
Evet.
Ama soğuk presle basılırsa bu kolay kolay bir şey gelmez.
Evet.
Vur Yasin.
O sen o
Öbür taraftan mı?
O yana bu yana vuracak.
öbür taraftan vurursun sen.
Yani gel. Evet şu an işte. Az boyuna bırak.
Evet, bayağı bir zorlu bir işlem olacak arkadaşlar.
Az boyuna. Gel tamam. Gel. Sıktı sıktı. Yok ustanın işte vuracağım ya. Hey tut şunu bir. Hey tut da vuralım. Ben sana vurmam, korkma.
Çoktu mu lan, ne oldu ona?
Gidiyor gidiyor. Gidiyor.
Gidiyor gidiyor, yavaş gidiyor.
Özgür Usta.
Biraz sert bir darbe yese arkadan çıktı.
Evet. Ya aslında şöyle iyi eşe vuran taşçılardan biri geçse.
Edit'e dur dayı.
İyi balyoz vuran bir tanesi.
Ben ayarlayacağım.
Evet, çıkıyor.
Vur vur. Gömüldü içine.
Evet arkadaşlar, bir kere oynadım mıydı artık gerisi rahat bir şekilde geliyor.
Çıktı çıktı.
Edit.
Vur.
Gelmiş biraz ya. Tamam oynadı o gider artık.
Vurma Haluk Usta.
Sen şu yana geç hele Özgür Usta. Sen şu yana geç bak.
Oynadı herhalde ya.
Gitti gitti. Oynadı.
Evet. Berkat ustamız olsaydı o iyi balyoz sallıyordu.
Nerede şey? İdris abi onu bir vurmada çıkarır da. Usta zert vurmada değil, arka arkaya vurmada şey oluyor. Ha?
Ama pimimiz biraz zorlu bir süreç olacak.
Isıtmaya devam. Yasin. Bak. Kepçenin şu portifi var ya.
Evet.
Portifini getir şuraya daya. Getir çalıştır makineyi.
Esneme yapmasın değil mi?
Önündeki lan.
Evet.
Kepçenin forklifini buraya dayayacaklar arkadaşlar. Bu köşeye. Balyoza vurdukları zaman esneme yapmasın diye malzeme. Bütün basıncı darbeyi emsin diye ki. Evet, kepçeyi yanaştırdık arkadaşlar.
Oğlum ortalık vurulmamıştır yine, ondan olmadı.
Ya ortalığı vurmuyor, vurmuyor da.
Yok abi ne bak üstüne vurmuşsun.
Buradan başlarsın Mesut'um. Evet arkadaşlar, ısıtma işlemimiz devam ediyor.
Vuracağım, tutacağım, dur dayı.
Buradan ortalık tutamam kafana.
Tam ortalığı tutacağım bak.
Birini çıkardılar arkadaşlar.
Az aşağı indir.
Bu
Yapıştır yapıştır.
Şöyle.
biraz uğraştıracak arkadaşlar. Bu bayağı bir sıkışmış.
Yapıştır şöyle yapıştır. Vur. Vur.
Az aşağı.
Vur.
Az senden tarafı. Ha.
Vur. Vur. Yetmiyor Özgür dayı, uğraşma. Kesek bunu ya, kesemez miyiz?
Kesilmez ya.
Çıkmış ama bayağı
O bakla ya, bakla kesilmez.
oynamış yani, çıkmış.
Çıktı ya bak bu.
Biraz yani sert vurmak lazım.
Ha.
Sertile alakası yok.
Ya şu taşçı arkadaşlar da şöyle.
Ha, balyoz kırılmış Özgür dayı. Balyoz kırılmış abi, daha ne zert bırak. <laughs>
Balyoz kırılmaz, bir şey olmaz.
Kırılmış abi.
Kaynatırsın.
Şu makineye çak bakayım.
Çekemez Özgür dayı.
Bir tane şeylerim de alan.
Ne yapacağız?
O yandan da bir şeyden keselim şeyini, şişkinliğini.
Bu kolay çıkmış.
O kolay çıktı ya.
O üç vuruşta çıktı.
3 vuruşta çıkmış arkadaşlar. İşte bazen böyle sıkıntılı yerler oluyor. Sıkışmış oluyor bazen. Malzeme şişmiş oluyor.
O yandan bir dokanak bana.
Ha?
O yandan bu yana bırak bana.
Öyle mi yapalım? Bence de. Bir o yana bir bu yana oynasın bakayım ya. Onlar da kadar mı?
Ona iki ponta vursan iyi olur ya. O kopar ya.
Bu pimi kullanacağız mı tekrardan?
Yok.
Kullanılır ya.
Oydum ya şimdi.
Kafası şişer ama onun.
Oynuyor ya. Oynuyor abiler.
Oynuyor da bize bir herif lazım. Onu vurdu mu çıkaracak.
Buyur. <laughs> Yasin.
Hop.
Şu kaynak makinesini al.
Küçüğü mü?
Ha.
Evet, balyozun sapı da kırıldı arkadaşlar. Onu kaynatacak Özgür ustamız. Evet, bu pim de çıksa baklamızı takıp işlemi sonlandıracağız ama pimi çıkaramadık. <clears throat>
Bu film zaten bu yanına çıkacak Malik Usta. Biz niye tersine vurduk?
Yapayım, her iki tarafa da çıkar ya.
Çıkmaz bu yanına çıkmaz o.
O yana çıkarttık ya deminkini.
Ha?
Demek ki
O aşağı bakla. Bu ters abi gel.
aşağısı yukarı var mı aynı?
Ters abi bu. Baksana. Bak burada tırnak var. Gördün mü? Bak şu tırnak. Bu bu yanına çıkacak.
Abi pimde değişen bir şey yok ya.
Anladın mı?
Pim her tarafa çıkar.
Evet. Çanta kaynağımız geldi arkadaşlar. Balyozun sapını kaynatacağız.
Onları zaten bir kere kes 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 at onları ya.
He.
Onları bir kere yok. Kes kes at onları.
Anam.
Evet.
Onları keseriz de.
Ustamız balyozun sapını kaynatıyor arkadaşlar. Sağlamlaştırıyor. Bir sakatlık olmasın diye.
Maskeyi ver bakayım.
Şakir abi. Açık değil mi?
Açtım. Fiş takılı değilmiş orada.
Takılı.
Elektrik yok.
Jeneratör çalışmıyor herhalde.
Jeneratör çalışmıyor.
Ha siktir, jeneratör susmuş.
<laughs>
Jeneratör durmuş arkadaşlar. Jeneratöre bakıp gelecek Yasin ustamız. Kontrol edecek neden stop etmiş veya bir mi stop etmiş.
Şu yandan bir daha vursak ya.
Ya bu yandan şu pimine vurak hala bir daha.
Bak. Şey, balyoz yapalım da öyle vuralım dur.
Özgür ustamız pime vuracaktı.
Ha, balyoz daha yakın.
Sonradan balyozun çatlak olduğunu aklına geldi. Ve elinde kaynak makinesi onu bekliyor. Evet Özgür ustamız, dün neredeydiniz?
Dün çalışıyordum, görmedin mi sen? Geliyorum basıyorsun gitti diyor, geçiyorum basıyorsun diyor.
Dün sizi belki 100 kere aradım. İnsan bir merak eder. Eve uğradım. İnsan bir merak eder, arar değil mi?
Ya ben seni oradan gördüm diye aradım seni.
Vurma vur. Cız diyeceğim vurma.
Gelmedim bak.
Arkanda arkanda çekiç.
Bunu
Demire daya. Şu demire daya. Şu demiri yanına koy. Makine şarteli kapalı değil. Oraya koyma.
o zaman böyle yapacağız. Hala usta.
Demiri yanına daya.
Hangi demir?
Şu demiri.
Kalktırıyor oraya, dayadım ya. Düşüyor. Yasin koş koş.
Heh.
Çevir sapını.
Neyi sapır çevrim ya? Telefon hadi.
Evet, balyozun sapını kaynattık arkadaşlar.
Dur lan.
Kaynağa bakmak çok tehlikeli arkadaşlar. Tabii siz videodan izleyeceğiniz için bir sıkıntı yok ama normal şartlarda bakıldığı zaman gözü kaynak alıyor.
Ha. Yasin bu iyi olmaz ya. Tutturalım bakalım.
Kopmayacak la, işimiz görse yeter dur be. Bu işte yapmıyor.
Ha.
Usta şu elektrot versene. Şu elektrot versene.
Her yerini kaynatıyor arkadaşlar. Tekrardan bir kırılma olmasın diye.
Lazım elektrot.
Bunu kıralım, gerisini geri yapalım.
Gözünüze dikkat edin. Çapak ufak gitmesin gözünüze.
Ha?
Gözünüze çapak ne gitmesin. Dikkat edin.
Yok ya, düzgün kaynamamış ya önceden.
O kaynağın çapağı benim göz bebeğime yapıştı böyle.
Evet, çok tehlikeli. Dikkat etmek lazım arkadaşlar. Bu kaynağın çapağını alırken bir de aşırı sıcak oluyor. Hani değdiği yeri yakıyor yani.
Doktora gittim, mikroskopla böyle uzattı ve çıt çıt öyle aldı.
Evet. Mıknatısla mı aldı?
Evet.
Hani öyle
Yakmış içinden aldı.
Evet, alır.
yapışıp kalıyordu. Tamam tamam. Hadi. Kaldır Yasin bakayım. Ha, ısıtalım mı?
Isıt bana da.
Usta şu kısımları iyi ısıt ya. Şu kısımlar var ya.
Mustafa elektrik sorun.
O üst kısımları iyi ısıtırsan açar o, bırakır. Al yaz.
Evet arkadaşlar, pimimizi çıkaramadık. Oksijenle ısıtarak kestik arkadaşlar. Yani başka türlü bir çözüm bulamadık. Malzemeye zarar vermeden pimimizi kestik arkadaşlar, çıkardık. Şimdi yeni pimi takacağız arkadaşlar ama biraz malzemenin soğuması lazım. Soğuma işlemi tamamlandıktan sonra yeni malzemeyi takacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, paletimizin zincir baklasını taktık, yenisini. Burada gördüğünüz üzere. İşlemimiz tamam. Gres basıp paletimizi gerdeceğiz arkadaşlar. Güzel oldu arkadaşlar. Biraz meziyetli oldu ama bitirdik sonunda. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. İlerleyen zamanlarda kullanıp deneyimleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoların size faydalı olacağını düşünüyoruz. Bu videoları izleyen operatör arkadaşlarımız, ocakçı arkadaşlarımız, meslektaşlarımıza bir nebze yardımcı olabiliyorsak video çekerek ne mutlu bize. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.